Bize uzak dediler. Ama biz hep aynı hayali taşıyoruz. Farklı şehirlerde doğduk ama aynı hikayenin çocuklarıyız.
Ben Türkiye'den Selcan. Kitapları çok seviyorum. Bir gün dünyayı daha iyi bir yer yapmak istiyorum.
Ben de Türkiye'den Tagayhan. Haritaları çok severim. Her zaman yeni yerler keşfetmektir hayalim. Türkçe, konuşuyoruz.
Türkçe konuşuyoruz.
Türkçe, bizi birleştiren, aynı hayali taşıyan bir köprü.
Ben Telafer'den Turan. Aynı dili konuşuyoruz. Çünkü biz aynı milletin bir parçasıyız.
Farklı coğrafyalarda olsak da bir milletin çocuklarıyız. Aynı dili ve aynı hayali paylaşıyoruz.
Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur.
Dedem bana Dede Korkut'u anlattı. Bir millet diliyle yaşar derdi.
Öğretmenim Türkçenin kalbimizden geldiğini söylüyor.
Biz aynı dili konuşuyoruz çünkü aynı gönülden geldik. Aynı, dili konuşuyoruz çünkü aynı yüreği taşıyoruz.
Aynı, çünkü aynı,
Türkmen halılarının desenlerinde, sazın tellerinde, bayraklarımızda aynı ruh var.
Bir gün Telafer'de bir okul açmak istiyorum.
Ben de kitaplar yazacağım. Tüm çocuklar okusun diye.
Ben de haritalar çizeceğim. Bizi ayıran değil, birleştiren yollar için.
Çünkü bu çocuklar sadece aynı dili değil, aynı hayali paylaşıyor.
Bir gün Türkçe sayesinde çok büyük işler başaracağız.
Keşke okulumda çocuklara kendi öz dilimizi, Türkçemizi öğretebilsem.
Turan'ın bu hayali kilometrelerce öteden Ankara'ya ulaştı. Türkiye onları asla yalnız bırakmazdı. Turan'ın Türkiye'deki kardeşleri heyecanla işe koyuldu. Kurt-Ar Bayrak İlkokulu için kitapları hazırlamaya başladı. Kimileri mektup yazdı, kimileri kolileri taşıdı. El birliği ile Telafer'deki kardeşleri için çalıştılar. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler. Nihayet Bayrak İlkokulu'na ulaştılar. Bayrak İlkokulu'nun öğrencileri Ankara'dan gelen Türk kardeşlerini sevgi ve heyecanla karşıladı.
Merhaba. Biz Türkiye'den sesinizi duyup geldik. Türkmen Türk demektir dedik. Uzun yollar açtık ve size Türkçe kitaplar getirdik.
Türkiye'den sadece kitap getirmedik. Size binlerce selam ve binlerce kelam getirdik.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Mendeli'den Telafer'e elimiz. Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Mendeli'den Telafer'e elimiz. Müslümanız, yüce Tanrı belimiz, Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Müslümanız, yüce Tanrı belimiz, Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz.